Şimdi de merceklerde görüntü konusuna geldik. Kırılan ışınların kendilerinin kesişmesiyle oluşan görüntüler gerçek görüntü. Kırılan ışınların uzantılarının kesişmesiyle oluşan görüntüler sanal görüntüdür. Aynalarda da aynı şey geçerlidir. Yansıyan ışınların oluşturduğu görüntü gerçek, yansıyanların uzantılarının kesişmesiyle oluşan görüntüler de sanaldır. Bu her zaman geçerli bir kuraldır. Gerçek görüntüler cisme göre ters bu bakın. Sanal görüntüler ise cisme göre düzdür. Mesela düzlem aynada her zaman düz görüntü oluşur. Demek ki o her zaman sanal görüntü oluşturuyor. Çukur aynada bazen ters, bazen de düz oluşturuyor. Ters olanlar gerçek görüntüler, düz olan ise sanal görüntüdür. İnce kenarlı mercekte görüntüden bahsedelim. 2F dışında bakın uzaktan başlıyoruz. Cismi bu tarafa doğru yaklaştıracağız. Burayı 3F diye düşünebilirsiniz. 3F'teki cismin görüntüsü nerede olacak? 1,5F'te bakın küçük. 2F'te olan cismin görüntüsü nerede olacak? Yine 2F'te olacak bakın yerinde. 1,5F'ten gelen ışın nerede olacaktı? 3F'te bakın gördüğünüz gibi burada ve büyük. F'te olan ise görüntüsü sonsuzda olacak. Çünkü F'ten gelen ışınlar ne yapar? Kesişmez. Yani F'ten geçen ışınlar paralel olarak kırıldıkları için sonsuzda kesişir diye düşünüyoruz. Yani görüntü sonsuzda diyeceğiz. Bakın şimdi şuraya kadar, bak F'e kadar görüntüler ters ve gerçek gördüğünüz gibi boyutlara da cismin konumuna göre değişiyor arkadaşlar. F'i geçtik. Geçtikten sonra buraya geldik. Mesela F1 2'deyiz. Buradan gelen ışınların uzantılarını kesiştiriyoruz. Çünkü kırılanlar birle kesişmesi mümkün değil. Birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Uzantıları o zaman kesişebilir diyoruz. Uzantılarını aldık ve aynı arka tarafta daha büyük, düz bir görüntü elde ettik gördüğünüz gibi. Cisim F ile 2F arasında ise görüntüsü ne? 2F dışında ise N üssü ters, gerçek ve cisimden daha büyüktür. Orada bahsettim. Odaktaki cismin görüntüsü sonsuzdadır. Evet, orada söylemiştim. Çok uzaktaki cisimlerin mercekte görüntüsü odakta ve noktası oluşur. Yani sonsuzda derken aslında çok uzak bir nokta olarak düşünüyoruz. Sonsuzdaki cismin görüntüsü de odakta oluşacağı için bakın buradan öyle diyebiliriz. Bir merceğe çok uzaktan mesela güneşten gelen ışınları merceğe tuttuğumuzda ne oluyor? O çok uzak. Aslında sonsuz gibi oluyor. Bir noktada topluyoruz ve o noktada müthiş bir ısı ve ışık kaynağı oluşuyor. Kağıda tuttuğumuzda da yakıyor hatırlarsanız. Evet.
Cisim F ile mercek arasında ise görüntüsü cismin olduğu tarafta, yani R üssü, yani cismin arkasında düz ve sanal cisimden daha büyüktür. Biraz önce orada bahsettim. 3F'teki cismin görüntüsü 1,5 F'tedir. Görüntünün boyu cismin boyunun yarısına eşittir. 1,5 F'teki cismin görüntüsü F'tedir. Görüntünün boyu cismin boyunun 2 katına eşittir. Bu şu demektir arkadaşlar. Bakın. Görüntünün boylar, cisimlerin uzaklıklarıyla bunlar doğru orantılı. Mesela DC dediğim zaman cismin aynı merceğe olan uzaklığı, DG ise görüntünün merceğe olan uzaklığı, HC dediğimde cismin boyu, bakın HG dediğimde de görüntünün boyu direkt doğru orantılıdır. Yani bu uzaklıkların oranı 1 bölü 2 ise, bak 1,5 F 3F olayı vardı ya, burada ise boyların oranı da aynı şekildedir. İşte burada bakın cismi 2'ye uzaklıklarına bakıyorum. Cismin boyu uzaklığı kaç? 2 birim diye alabilirim. Burada 1,5 olduğu için 3'e 1,5. Yani şunu buna böldüğümüzde 2 çıkmaz mı arkadaşlar? Bakıyorum 2H, H. Bu da 2 çıktı gördüğünüz gibi. Aslında şöyle bir basit bir yöntemde söyleyebiliriz. Kim merceğe daha yakınsa o diğerinden daha küçüktür. Bak kim? Burada görüntü daha yakın. Kimden? Cisimden. O zaman diğerinden daha küçüktür. Burada da öyle bakın. Kim merceğe diğerinden daha yakınsa, yani diğeri derken görüntüsü veya cisim. Cisim yakın. O zaman görüntüden daha küçüktür. Bakın görüntü de ondan daha büyük. Birinci örneğimizde odak uzaklığı F olan yakınsak bir merceğin önüne konulan H uzunluğundaki cismin görüntüsü şekilde gibi 2H uzunluğunda oluşuyor. Buna göre D uzaklığı ne kadardır? Hatırlarsanız yakınsak mercekte düz görüntü sanaldır ve cisimden büyüktür. Bu da ancak F bölü 2'de gerçekleşiyordu. Burası F bölü 2, burası da F. Aslında şuradan da anlıyorum. Hani boylarının oranı uzaklıkların oranı eşitti ya. Burası 1, burası 2. Yani F bölü 2 olacak ki burada F olacak. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci örneğimizde odak uzaklığı F olan yakınsak mercek önündeki cisim merceğe yaklaşırken görüntünün merceğe olan uzaklığı boyu nasıl değişir? Uzaklık, bakın bu yaklaştığı zaman cismin uzaklığı azalınca görüntü de merceğe doğru yaklaşacak. Onun da uzaklığı azalacak. İkisi de azalınca oran azalacak. Yani hangi oran demiştik arkadaşlar? Şöyle bir şey vardı. DC'nin DG'ye oranı eşittir HC'nin HG'ye oranı. Evet, bunu azaltıyoruz. Bu sabit. O halde ne olacak? Bu oranın değişmemesi için bu da azalacak ve bu da azalacak. Boyların oranı da azalacaktır. Yani şu oran azalınca bu sabit olduğu için arkadaşlar bu da azalmak zorundadır.
Yani küçülür. Cevap A seçeneğidir.